Merhaba, ben 11. sınıf öğrencisi İpek Dizman. Bugün Tübitak kapsamında yaptığımız Beyin Makine Arayüzlerinin Vadettiği Gelecek projesi hakkında bilgi vereceğim. Projeyi daha iyi anlatmam için önce beyin makine arayüzlerinin ne olduğu hakkında kısaca bir bahsetmem gerekiyor. Beyin makine arayüzleri burada da gördüğünüz gibi EEG ya da MEG cihazlarının kişiye takılarak aksiyon potansiyellerinden alınan verilerin bilgisayar koduna dönüştürülmesiyle yapılan bir yapıdır. Ben daha çok bu projenin, bu yapının aslında gelecek potansiyelinden bahsedeceğim. Gelecekte sağlık ve askeri endüstriyel teknoloji olarak iki alanda kullanabiliyoruz. Sağlık alanında Alzheimer'ın erken teşhisini ve Parkinson'un belirtilerinin azaltılmasını sağlıyor. Aynı zamanda nöroprotezlerde çok büyük bir rolü var. Nöroprotezler bizim bildiğimiz plastik protezlerden farklı olarak daha robotik bir yapılar. Bu robotik yapının asıl kontrolü BMA'larda. BMA'lar kişiye bağlanarak beyin korteksinden giden aksiyon potansiyelleri eş zamanlı olarak proteze ilettiği için plastik protezlerden daha iyi bir kullanım deneyimi sağlıyor. Askeri ve endüstriyel teknolojide ise fabrikalarda yaşanan iş kazalarından dolayı robotik kollar BMA'lara bağlanarak işçilerin iş tecrübelerinden yararlanarak iş kazalarının en az oranına düşürmek amacıyla kullanılıyor. Askeri alanda da İHA'ların üstten kontrolünü daha da kolaylaştırarak askeri teknolojimi geliştirmek amacındadır.